Herkese saygılar efendim. Yine bir Tesla aracımız. Aracımıza akıllı ön kaput ve kapı kolları yaptık. Görmüş olduğunuz gibi direkt çekiyorsunuz, kendi açılıyor. Aynı zamanda aracımıza akıllı kaput yaptık. Buradan açıp kapatabilirsiniz. Kumandanızdan açıp kapatabilirsiniz. Ayrıyetten bagaj içinde olan düğmeden de kapatabiliyorsunuz. Vakumludur. Birebir uyumludur. Kesme delme işlemi kesinlikle yapmıyoruz. Müşterimize hayırlı olsun efendim. Kazası belası olmasıyla inşallah.